Tarım ve Orman Bakanlığı Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürü Turgay Türkyılmaz, balıkçılık sektöründeki gelişmelere ilişkin bilgi verdi. Bu alanda düzenleme yaparken sektör temsilcileriyle görüş alışverişinde bulunduklarını bildiren Türkyılmaz, yaptıkları yeni düzenlemeyle hem avcılık hem de yetiştiricilik için üretim planlaması oluşturulduğunu söyledi. Türkyılmaz, üretim planlaması uygulamasının odağında hamsinin olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Burada yaptığımız uygulama şu. Bir, Türkiye'nin her bölgesinde avcılık e, üretim planlamasına dahil olan her bölgede karaya çıkış noktaları belirledik. Hı hı. Yani hamsinin hangi barınaktan çıkacağı ile ilgili bir e, il müdürlüklerimiz ve balıkçılarla da konuşmak suretiyle bunu e, ne, e, kesinleştirdik. Hı hı. E, bir kere her isteyen istediği yerden karaya çıkaramayacak. Belirlenen yerlerde karaya çıkaracağı için o yerlerde de bizim e, bakanlığımıza ait olan denetimle görevli olan arkadaşlarımız görev yapacaklar. yirmi dört saat esaslı bir görev, görev yapacaklar. Bir balıkçı gemisi, ben on beş metrelik bir gemim var ve kendime tahsis edilmiş olan bir kota miktarım var. Bu kota miktarının takibini şöyle yapacağız. O gemi o gün veya o saatlerde kaç ton balık avlamışsa eğer bunu bir elektronik seyir defteri veyahut da elektronik seyir adı altında e, dijital bir sistem var. Bu sistem üzerinden işleyecek. Diyecek ki ben bugün bin ton, beş yüz ton balık avladım. Bu beş yüz ya da bin ton balık avlaması ile ilgili bilgi bizim şeye gitmiş olacak. E, barınaklarda bulunan arkadaşlarımıza gitmiş olacak. Gemi karaya çıktığı anda denetim ekibindeki arkadaşlarımız o geminin beş yüz ton mu, bin ton mu ya da daha fazla mı avlayıp avlamadığı ile ilgili bir e, belge düzenleyecekler. Bir nakil belgesi diyoruz. Nakil belgesiyle birlikte de toptan satış yerlerine gidecekler. Dolayısıyla avcılıktan ve satışına kadar ki giden tüm süreç içerisinde e, bizim e, bu ürünü izlenebilirliğini sağlamış bir e, sistemi ortaya koymuş durumdayız.
Bu sezon palamut avcılığının iyi gittiğine işaret eden Türkyılmaz şu ifadeleri kullandı.
Şu anda Palamut'ta on beş bin tonun üzerindeyiz. Ee, Ama şunu söyleyelim, vatandaşımız balığa doydu, en azından palamuta doydu. Her eve e, bence galiba e, palamut e, girmesi bu şekliyle sağlanmış oldu. Bir dönem fazla miktarda, bir dönem az miktarda kısmında şöyle balık, e, göçmen bir balık türü olduğu için kendi karasularımıza av vermiş olduğu dönemde e, fazlaca bu avcılık gerçekleştirildi. Ama e, şimdi Karadeniz'in diğer bölgelerine doğru bir göç içerisinde tekrar geri dönüşünü bizim bölgemize doğru tamamlamasını bekliyoruz. Yani önümüzdeki günlerde yeniden bir palamut avcılığı yapılabilir ama ilk başlangıçtaki rakamlara düşmesi çok mümkün değil yani fiyatlama açısından.